Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft Hayatta Kalma serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar o Nether'a gidememiştik. O Nether'a gidememiştik ama şurada bir yerde lav vardı. Ben şimdi o lavın oraya gideceğim arkadaşlar. O lavın orada bir Nether portalı yapacağım kendime. Şimdi siz bu videoyu izliyorsanız ben bu videoyu siz bir önceki videoyu izlemeden çekiyorum zaten. Tamam mı? Çünkü video depolamam lazım. Durmadan video depoluyorum. Ondan sonra sen ne yapıyorsun okçu? Okçu. Hop, o kemiklerini alırım. Sonra sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen bir şey vermedin mi? Niye vermedin lan bir şey? Bekle dur, aman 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 aman. Şimdi arkadaşlar ben bir yerde lav biliyordum. Ama o lav neredeydi? Şimdi o lavı bulacağız. Değil mi tavşan? Değil mi tavşan? Değil mi tavşan? Tavşan. Tavşan et vermedi lan. Tavşan et vermiyor. İskelet ok vermiyor. Ne olacak bizim la bu halimiz? Enderman. Bu bir işaret mi? Yok bu şey. Enderman ne alaka? Nedir'la? Bu şeyde geziyordu değil mi? Neredeydi la o yatak? Ejderin oralarda geziyordu. Şimdi arkadaşlar neredeydi la o lavlı yer? Ben buralarda bir yerde kaybolduğum zaman bir lav vardı. Buralarda bir yerde arkadaşlar. Şimdi o lavı bulacağız. Sonra da sizinle o Nether yerine gideceğiz. Hop tavuk ver. Allah'tan tavuk et veriyor. Şöyle gidelim. Aha hala burada la, burada la. Şimdikini arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bilmiysen zaten, bilmiysen. <laughs> Ben göstereceğim, öğreneceğim. Öyle bir video vardı ya arkadaşlar. Değil mi la? Vardı la. Vardı vardı. Şimdi şöyle. Ne yapalım? Nereye yapalım? Şuraya yapacağız arkadaşlar. Şu kumları bir alalım. Şöyle bir aldık kumlarımızı değil mi? Değil mi? Değil. Aynen. Şimdi ne kadar yapıyorduk? Şuradan. Şuradan mı alıyorduk? Evet evet. Sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız? Bekle. Bekle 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 bekle. Nereye su koyacaktık lan? Şimdi şuraya su koyduk. Tamam mı? Hayır lava gitme. Ha, lava gitsen de bir şey olmaz zaten de. Şöyle şuraya su koyacağız. Dur şuraya lav koyacağız şimdi arkadaşlar. Şuraya lav koy. Heh. Tamam. Tamam abi. Ver bir lav daha ver bana. Bir lav daha verdin. Şöyle hatta dur şuralara bir şey yapayım da şöyle gideyim geleyim kolay olsun. Ha. Şöyle ikinci lavımızı da koyduk. Arkadaşlar inşallah Nether'a gideceğiz bu bölüm. Bu bölümü inşallah Nether'a gidiyoruz. Şimdi şunu da koyacağım. Bekle. Bekle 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 bekle. Tamam. 1 2 3 4.
Beşinciyi de yapsam ne olur ki? Oğlum yine yanlış yapmak istemiyorum ya. Yine yanlış yapmak istemiyorum ha. Tamam. Şimdi şöyle alta koyacağız. Yana koyacağız yani. Şöyle ver bakayım. Şöyle şuraya koy. Tamam. Niye şu tarafa yapmadıysak? Neyse, sıkıntı yok. O tarafa doğru yaparız. Yapalım da. Yapalım da şunu arkadaşlar. Yapalım da nasıl yapıyorsak yapalım. Hop, şunu ver bakayım bana. Tamam. Şimdilik şuraya da koyacağım. Şuradan çıkacağım. Tamam. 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 Oğlum ben bu arada hiç daha videoya falan bakmadım neden çıkamadığımı da oraya arkadaşlar. Yüksek ihtimal yani başka açıklaması olamaz. Başka ne açıklaması olabilir? Bu arada ben çok mu büyük yaptım bunu? Yo, dur. Doğru yapıyorum ya. Doğru yapıyorum, büyük falan değil. Şuraya koy bakayım şu suyu. Ne diyordum ben? Yüksek ihtimal o iki tane o süslü obsidyen yüzünden çıkamadık arkadaşlar. Gidemedik de. Ama ne alaka? Oğlum bu çok büyük oldu lan. İki tane mi olacaktı? Üç tane mi olacaktı? Bir kuralı var mıydı? Oyunu unuttuk lan. Oyunu unuttuk abi. Vallahi billahi oyunu unuttuk ya. Şimdi ne yapacağız? Tabandayken nasıl kullanacağız suyu? Bütün lavı bitirdik la bu arada. Bir şey diyeyim mi? Ben çok büyük bir şey yaptım. Ama bu kadar büyük değildi bu sanki diye düşünüyorum. Yaptık bakalım bir şeyler arkadaşlar. Bir şeyler yaptık, haydi bakalım. Şu suyu ver bakayım bana. Ne yapacağız biliyor musun? Bilmiyorsun. Bilmiysen zaten. Onu koymuş muyumdur <laughs> bilmiyorum. Bilmiysen zaten ben söyleyeceğim, bileceksin. Hop şöyle. Çık bakalım. Sonra ne yapacağız? Şuraya koy bakalım. Tamam. Şöyle şuraya koysak şey olur değil mi? Olur olur. Olur olur. Olur abi olur. Gel bakayım. Şuraya koyacağım. Oldun mu? Oldun. Teşekkürler. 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 İşte böyle. Heh, ben koydukça sen bir de yana git. Beni uğraştırma daha fazla. Ulan ne çile çektik la. Ne çile çektik arkadaşlar harbi bir. Bu da olmazsa artık tamam. Yani bırakıyoruz. Nether medir yapmıyoruz arkadaşlar biz. Şöyle bir daha dur. Bir daha. Şöyle çıkalım bir. Hop. Bala. İşe gitme saatimiz gelmiş. Evet, işe gideceğiz. Hazırlanmamız gerekiyor. Ben video çekiyorum. Ben video çekiyorum. Neyse, dur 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 dur. Nether'a gideceğiz. Nether'a bir gidelim de ondan sonra işe gideriz. Şimdi oğlum bu bir şey değil mi? Biz kesin yine patladık bak Nether'dan. Bak abi bilmiyorum, hiç kontrol etmedim. Aa, patlamadık lan. Aha şimdik yaptık. Demek ki o şeyler yüzünden gidememişiz arkadaşlar. Neyler yüzünden? O işte o şeyler yüzünden gidememişiz.
Evet. Ne yapacağız? Nether'a bir gidelim mi? Nether'a bir uğrayalım ha arkadaşlar. Nether'a bir uğrayalım. Şurayı bir temizleyelim de. Dur benim küreğim vardı lan. Niye harcamıyorsam. Evet. Nether'a bir gideceğiz arkadaşlar artık bakalım. Şimdi o yüksek ihtimal abi ama ben sanki izlemiştim ya. Şeyden dolayı oluyordu ya. O şeyle gidenler vardı. Şuraları bir kıralım. Bu arada arkadaşlar son günlerde izlenmelerimiz bayağı bir düştü. Siz de videoyu beğenirseniz, kanala abone değilseniz abone olursanız ve yorumlar bölümünde etkileşim vermek için bir şeyler yazarsanız çok mutlu olurum ve Nether'a girdim. Nether'a giriyorum arkadaşlar. Ha, oğlum dedim Nether'a portalı açtık, bu sefer de Nether'a mı gidemiyoruz? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha geldik. Geldik abi geldik. Selamun aleyküm Nether. Ne yapıyorsunuz la? Ne yapıyorsunuz la? Şimdi size... Hayır. Oo Ghost dur lan oğlum sen. Oğlum daha dur bismillah, daha yeni geldik. Daha yeni geldik lan. Daha yeni geldik. Dur dur dur. Aha şu Ghost'undan bir savaşayım. Hop. Bekle bekle bekle. Nerede o? Nerede o? Allah. Bekle o Ghost, o Ghost. Dur dur dur. Ghost'un şeyini geri yollayacağız arkadaş. Lan Pigment ben mi sana vurdum? Ben mi sana vurdum? Oğlum. Ben mi vurdum oğlum sana? Ben gidiyorum ya. Hayır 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 hayır. Oğlum. Bir saniye lan. Bir saniye. Hadi. Kaldık mı lan burada? Oğlum nedir ha? Git lan git lan git lan. Öleceğiz oğlum. Oğlum Ghost. Ghost bir sakin ol ya. Ghost abi. Ghost abi bir sakin ol ya. Ne yaptım oğlum ben size? <laughs> Nether'a gelmek suç mu lan? Zaten gelemedik işte, bir işaret var arkadaşlar. Böyle işte olmuyorsa zorlamayın. Olmuyorsa şey yapmayın bak. İşaret bu işte bak. Nether'a geldik, başımıza gelenlere bakın. İnşallah şeyi kırmamıştır ha. Bir şeyi kırmamıştır. Şöyle çakmağa çakıncık gideriz değil mi lan? Ha gidiyoruz. Bir gideyim şuradan bir kurtulayım. Allah'ın belası nedir? Bırak beni, sal beni. Allah Allah. Git la, git la, kapat la şunu. Şunu kapat şunu. Şunu kapat, bir daha kimse girmesin. Yanlışlıkla manlışlıkla bir şey olmasın la. Şöyle kapat la. Harbi kapat harbi, şaka yapmıyorum. Ana nasıl bir nedirmiş la bu? Girdik, adamlar bize çullandı direkt. Şöyle kır abi kır abi kır abi. Tamam, yanlışlıkla bir daha giremek artık zaten. Neyse arkadaşlar buradan yine o ghost'u var ya, o ghost'u. Aslında okum yayım olsa ona tak tak indirecektim de şeye vuramadım. Şimdi bir evimizi bulalım arkadaşlar. Evimizi bulalım. Hemen evimize bir gidelim. Evimiz de çok güzel. Orada bir tarım alanımızı bir yoklayalım yine. Tarım alanımızda neler var neler yok.
Bir tarım alanımızı yoklayalım. Bakın burada da güzel maden yerleri var. Kocaman bir obruk açılmış burada. Bu obruğa da girer miyiz bir ara? Tabi gireriz. Neden girmeyelim? Her yere giriyoruz zaten. Hop şöyle hemen şunları al bakayım. Şöyle yol boyu biraz toplasam mı? Neyse, amacımız bu değil şu an arkadaşlar. Biz tekneyle mi geldik? Biz tekneyle nereye geldik? Tekneyle geldik ama tekneyle karşıya mı geçtik? İnşallah karşıya geçmişizdir. Buralara falan gelmemişizdir. Değil mi? Bence de, bence de, bence de, bence de. Hadi bakayım, hadi bakayım. Çık şuradan. Şuradan da tüh, zıplayamadık. Şuraya da güzel bir şey yapmayı düşünüyorum ama arkadaşlar ne yapayım ya? Şuraya bir fikir verin ya arkadaşlar. Ne dersiniz? Ha, iyi ki tekneyi burada bırakmışız. Şuraya bir şu ağaçlar var mıydı lan? Şurada ağaçlar var mıydı? Varmış demek ki. Şeker kamışımız. Nether'a gidemediğimiz zaman yapmıştık. Zaten o video, ondan sonra hemen videoyu bitirdim. O videoyu bitirdim, hemen bu videoyu başlattım arkadaşlar. Daha büyümemiştir bile. Şöyle bir ne yapıyorsun lan kurt? Anca oturuyorsun. Gez dolaş biraz. Şimdik. Şunları bir kıralım. Şöyle bir. Aa, ne oldu? Şöyle şunları bir atalım o zaman. Senin ne işin var burada? Senin ne işin var burada? Atamıyoruz lan. Şöyle atacağız da. Bekle. Sen git. Sen git. Ondan sonra sen git. Sen git. Tamam. Tamam, başkası gitmesin. Başka giden olmasın. Tamam, siz gidebilirsiniz. Hop şunları ver. Şimdi şöyle biraz toplayalım arkadaşlar. Gecenin bir yarısı işte emek arkadaşlar. İşte emek. İşte emek. Aç karnımızı doyurmak için bunlar hep. Şöyle hemen topla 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 buğdayları muğdayları. Her şeyi topla abi. Sabah olsun, burada yine bir şeyler çıkar. Tamam mı? Şöyle büyü büyü büyü. Tek seferde acaba bir gelişimde kaç tane alıyorum ortalama? Arkadaşlar. Bu arada buranın ışığı yeterli mi? Bilmiyorum ama. Şuralara da bir ışık döşeyebilirdim aslında ya. Şöyle havuçlarımızda daha tık yok. Havuçlarımız tamam. Takılsın kendi kafasına göre. O Nether'a hop, aha bir tane daha olmuş. Bir tane daha olmuş. Hemen şunu da ver. 12 tane mi? 12 tane. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ekle şunları, dur. Şunu da alalım da bir. Şurada da var. 13 tane. Tamam, 13 tane oldu. 13 taneyi de ekiyoruz. Ve gidiyoruz artık, uyuyacağız. Bir yemek yiyip uyuyalım arkadaşlar. Ha dur, 2 tane dedim. Allah Allah. Tam sayısında kırmıştım.
Hop gel la. Gel la haydi uyuyak artık. Uyuyak uyuyak. Sabah akşam oldu. Bir yemek yiyelim uyuyalım. Hop yemeğimizi yedik arkadaşlar. Uyuyalım. Siz de o sırada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Şu an için yani benim şu an videoyu çektiğim zaman izlenmelerimiz bayağı bir düşüştü arkadaşlar. YouTube biraz ön plana atmıyor bizi. Biraz geri planda bırakıyor. Siz de etkileşim vermek için yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.